Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle 5. sınıf doğal sayılarla toplama, çıkarma, yuvarlama, tahmin konularını işleyeceğiz. Hemen başlayalım. İlk önce toplama işlemiyle başlayalım ve öğrendiklerimizi de hatırlamış olalım. 4, 7 daha 11 eder. 11'in 1'i elde var 1. 8, 3 daha 11 eder. 1 daha 12 eder. 12'nin 2'si elde var 1. 9, 6 daha 15 eder. 1 de elde 16 eder. 16'nın 6'sı elde var 1. 9, 2 daha 11 eder. 1 de elde 12 eder. Bulduğumuz sayıya bakalım. 1, 2, 3 nokta diyoruz. 12.621. Toplama işleminde birinci sayıya toplanan, ikinci sayıya da toplanan, bulduğumuz sonuca ise toplam diyoruz. Bir toplama işlemi daha yapalım. 7, 3 daha 10, 6 daha 16 eder. 16'nın 6'sı elde var 1. 4, 6 daha 10 eder. 1 de elde 11 eder. 11'in 1'i elde var 1. 1, 4 daha 5, 2 daha 7 eder. 1 de elde 8 eder. 5, 2 daha 7 eder. Bulduğumuz sayıya bakalım. 1, 2, 3 nokta diyorum. 7816. Birinci sayıya toplanan, ikinci sayıya toplanan, üçüncü sayıya da toplanan diyoruz. Bulduğumuz sonuca ise toplam diyoruz. Şimdi de toplama işleminde verilmeyen rakamları bulalım. 3, 5 daha 8 eder. Demek ki kare 8'miş. Devam ediyorum. Yıldız 1 daha 4 eder. Hangi sayıyla 1'i toplarsak 4 eder? 3 ile 1'i toplarsak 4 eder. Demek ki yıldız da 3'müş. Devam edelim. 8 ile hangi sayıyı toplarsak 4 eder? 4 edemeyeceğine göre 14 etmesi gerekiyor. 14 etmesi için 8'in üzerine sayalım. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Demek ki üçgende 6'ymış. 8, 6 daha 14 eder. 14'ün 4'ü elde var 1. 4, 9 daha 13 eder. 1 de elde 14 eder. Bütün bilinmeyen rakamları bulmuş olduk. Şimdi devam edelim. Diğer toplamaya bakalım.
Bu toplamada da kare ve üçgeni bulacağız. Hemen bakıyorum, 6 ile hangi sayıyı toplarsak 1 eder. 1 etmeyeceğine göre 11 ediyor olması gerekiyor. O yüzden 6'nın üzerine 11'e kadar sayıyorum. 7, 8, 9, 10, 11. Demek ki üçgen 5'miş. Üçgen yerine 5 yazıyorum. 6, 5 daha 11 eder. 11'in 1'i elde var 1. Eldelere çok dikkat etmek gerekiyor. Eldeleri toplamazsak doğru sonucu bulamayız. 4, 1 daha 5 eder. 5 ile hangi sayıyı toplarsak 4 eder. 4 etmeyeceğine göre 14 ediyor olması gerekiyor. O yüzden 5'in üzerine 14 oluncaya kadar sayıyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Demek ki kare 9'muş. 9, 4 daha 13, 1 de elde 14 eder. 14'ün 4'ü elde var 1. 5, 6 daha 11 eder. 1 de elde 12 eder. 12'nin ikisi, burası yanlışlıkla 3 yazılmış. Burası 2 olacak. 12'nin ikisi elde var 1. 8, 1 daha 9 eder. Şimdi de çıkarma işlemini hatırlayalım. 8082'den 1453'ü çıkaracağız. 2'den 3 çıkmaz. 1 onluk alıyorum. Burası 12 oluyor. 12'den 3 çıkarsa 9 kalır. Burada 7 kaldı. 7'den 5 çıkarsa 2 kalır. 0'dan 4 çıkmaz. Bir tane binlik alıyorum. Buraya veriyorum. Burası 10 oluyor. Burada ise 7 kalıyor. 10'dan 4 çıkarsa 6 kalır. 7'den 1 çıkarsa 6 kalır. 1, 2, 3 nokta diyorum. 6629 cevabımız. Çıkarma işleminde birinci sayıya eksilen diyoruz. Eksildiği için çıkardığımız sayıya çıkan diyoruz. Sonuca ise fark veya kalan diyoruz. Devam edelim. Diğer çıkarma işlemimizi yapalım. 5'ten 6 çıkmaz. Bir onluk alıyorum. Burası 15 oluyor. 15'ten 6 çıkarsa 9 kalır. Burada 1 kaldı. 1'den 5 çıkmaz. Bir yüzlük alıyoruz. Burası 11 oluyor. Burada ise 6 kalıyor. 11'den 5 çıkarsa 6 kalır. 6'dan 4 çıkarsa 2 kalır. 8'den 6 çıkarsa 2 kalır. Cevabımız 2269'dur. Devam edelim. Şimdi çıkarma işleminde verilmeyen rakamları bulalım. 3'ten hangi sayı çıkarsa 2 kalır? 3'ten 1 çıkarsa 2 kalır. Devam edelim. 0'dan 7 çıkmaz. Buradan bir tane yüzlük alıyoruz. Burası 10 oluyor.
10'dan 7 çıkarsa 3 kalır. Şimdi dikkat etmeniz gereken yer burası. Neden? 2 ile 2'yi toplarsam 4 eder. Aslında buraya 4 yazmam gerekiyor. Ama 4 yazamam çünkü bir tanesini de yandaki onluklara verdim. 2, 2 daha 4 eder. Bir tane de verdiğimi sayıyorum. 5 yazmalıyım buraya. Bir tane yan tarafa verdiğim için burada 4 kalıyor. 4'ten 2 çıkarsa 2 kalır. Şimdi üçgeni bulalım. 9'dan kaç çıkarsa 5 kalır. 5'e kadar 9'dan geriye doğru sayalım. 8, 7, 6, 5. Demek ki 9'dan 4 çıkarsa 5 kalır. Devam edelim, yan tarafa bakalım. 6'dan kaç çıkarsa 1 kalır? Geriye doğru sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. 5 çıkarsa 6'dan 5 çıkarsa 1 kalır. Devam ediyorum. Hangi sayıdan 7 çıkarsa 5 kalır? Herhangi bir sayıdan burada 9 olsa bile 9'dan 7 çıkınca 2 kalır. O yüzden buradan bir onluk almış olması gerekiyor. Buradan bir tane almış olması gerekiyor. 7 ile 5'i toplarsam 12 eder. Demek ki çember 2'ymiş. Bir tane yüzlük almış, 12 olmuş. 12'den 7 çıkınca 5 kalır. Devam edelim. Buradan bir tane aldığımız için burada 4 kalır. 4'ten 8 çıkmaz. Buradan bir tane alıyorum. Burası 14 oluyor. Burada ise 7 kalıyor. 14'ten 8 çıkarsa 6 kalır. Üçgeni de bulmuş olduk. 7'yi de direkt aşağıya indiriyorum. Cevaplarımızı bulmuş olduk. Şimdi de verilmeyen toplananı bulalım. Önceki bilgilerimizi tazeleyelim. Bir toplama işleminde toplananlardan biri 8451, toplam 15.193 ise verilmeyen toplanan kaçtır? Hemen yerlerine yerleştirelim. Toplananlardan biri 8451'miş. 8451. Diğer toplanan bilinmiyormuş. Onun yerine kutu yapıyorum. Toplam ise 15.193'müş. Verilmeyen toplanan nasıl bulunuyordu? Hemen hatırlayalım. Bu tarz şeyleri hatırlayabilmek için çok küçük sayılarla deneme yapabilirsiniz. Mesela 2 ile 1'i toplarsak 3 eder. Eğer 1 verilmezse 1'i bulabilmek için 3'ten 2'yi çıkarırsak 1'i elde ederiz. Demek ki çıkarma işlemi yapacağız. Verilmeyen toplananı bulmak için çıkarma işlemini yapalım. 15.193'ten 15.193'ten 8451'i çıkaralım. Basamakların alt alta yazılmasına dikkat edelim. Çünkü basamakları alt alta yazmazsak yanlış sonuç elde ederiz. 3'ten 1 çıkarsa 2 kalır.
9'dan 5 çıkarsa 4 kalır. 1'den 4 çıkmaz. Bir tane alıyorum. Burası 11 oluyor. Burada ise 4 kalıyor. 11'den 4 çıkarsa 7 kalır. 4'ten 8 çıkmaz. Bir tane buraya alıyorum. Burası 14 oluyor. Burada ise 0 kalıyor. 14'ten 8 çıkarsa 6 kalır. Cevabımız 6742'dir. Yani verilmeyen toplanan 6742'dir. İsterseniz toplamayı yapıp sağlamasını da yapabilirsiniz. Şimdi de verilmeyen eksilen ve çıkanı bulalım. Çıkanı 438, farkı 5098 olan çıkarma işleminin eksileni kaçtır? Bir çıkarma işleminde ilk sayıya eksilen, çıkardığımız sayıya çıkan, kalan sayıya ise fark diyorduk. Çıkanı 438'miş. Yani çıkardığımız sayı 438'miş. Çıkarma işlemi yapıyoruz. Farkı 5098'miş. 5098. Dikkat edin, burada basamakları alt alta yazmamız gerekiyor. Birler, onlar, yüzler, binler. Devam edelim. Bizden eksileni istiyor. Eksileni bulmak için ne yapacaktık onu hatırlayalım. Yine size önerim, eksileni çıkaracak mıyız, toplayacak mıyız diye düşünürken küçük sayılardan bunu bulabiliriz. Mesela 3'ten 1'i çıkarırsak 2 kalır. Hemen buradan bakabilirsiniz. Demek ki eksileni bulurken toplayacağız. 2 ile 1'i toplarsak 3 eder çünkü. Çıkanı bulurken ne yapacağız peki? 3'ten 2'yi çıkarırsak 1 kalır. Çıkanı bulurken ise çıkaracağız. Eksileni bulurken toplayacağız. Çıkanı bulurken çıkaracağız. Şimdi bizden eksileni istediği için toplama işlemi yapmamız gerekiyor. 5098 ile 438'i toplayalım. Yine basamakları alt alta yazıyorum. Toplama yapıyorum. 8, 8 daha 16 eder. 16'nın 6'sı elde var 1. 9, 1 daha 10, 3 daha 13 eder. 13'ün 3'ü elde var 1. 4, 1 daha 5 eder. 5'i de aşağıya indiriyorum. 5536. Eksileni yerine yazalım. 5536. Sağlama yapmak isterseniz çıkarma işlemini yapıp sağlamasını da yapabilirsiniz. Şimdi de çıkan sayıyı bulalım. Eksileni 9643, farkı 4282 olan çıkarma işleminin çıkanı kaçtır? Eksilen ilk sayıydı. Eksileni yerine yazalım. 9643, farkı 4282. Çıkarma işlemini yazalım. Bu sefer çıkarma işleminde çıkanı istiyor.
Fark 4282'ymiş. Peki çıkanı bulurken toplama mı yapacağız, çıkarma mı yapacağız? Yukarıda göstermiştik. Çıkanı bulurken çıkarma yapacağız. Eksilenden farkı çıkaracağız. Hemen çıkaralım. 9643'ten 4282'yi çıkaralım. 3'ten 2 çıkarsa 1 kalır. 4'ten 8 çıkmaz. Bir tane yüzlük alıyorum. Burası 14 oluyor. Burası 5 kalıyor. 14'ten 8 çıkarsa 6 kalır. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır. 9'dan 4 çıkarsa 5 kalır. Bu çıkarma işleminde çıkan 5361'miş. Yerine yazalım. 5361. İsterseniz sağlamasını yapmak için çıkarma işlemini yapabilirsiniz. Şimdi de yuvarlama konusunu hatırlayalım. 3572 sayısını onlar basamağına yuvarlayalım. Onlar basamağına yuvarlamak için ilk önce sayımızı buraya yazıyorum. 3572. Nereye yuvarlayacağız? Onlar basamağına. Birler, onlar. Onlar basamağına yuvarlayacağız. Onlar basamağına yuvarlarken birler basamağına bakıyoruz. Bakın işaretlediğim sayının sağına bakıyorum. Sağında birler basamağı var. Birler basamağının 5'ten büyük mü küçük mü olduğuna bakıyorum. Tabii ki küçük. O zaman bir alt onluğa yuvarlıyorum. Yani 70'e yuvarlıyorum. 3570'e yuvarlıyorum. Devam edelim. Yüzler basamağına yuvarlamaya bakalım. Sayımızı yine yazalım. 3572. Yüzler basamağına yuvarlayacağız. Birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağını işaretliyorum. Sağdaki sayılara bakıyorum. Sağdaki sayılar iki basamaklı. Bu sefer 50'den büyük mü, küçük mü diye bakıyorum. 50'den büyük olduğu için bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyorum. Yani 3600'e yuvarlıyorum. Şimdi de binler basamağına yuvarlayalım. 3572'yi yazalım. Yine aynı sayımızı alıyoruz. Birler, onlar, yüzler, binler. Binler basamağını işaretliyorum. Sağındaki sayılara bakıyorum. 572. Bu sefer 3 basamaklı olduğu için 500'den büyük mü, küçük mü diye bakıyorum. 500 veya 500'den büyükse bir sonraki binliğe yuvarlıyorum. 3000'di 4000'e yuvarlıyorum. Evet, bir daha tekrar edelim.
Onlar basamağına yuvarlarken hemen sağındaki sayıya bakıyorum, bir basamaklı. 5'ten küçük olduğu için bir önceki onluğa yuvarlıyorum. Yani 70'e yuvarlıyorum. 3570 diyorum. 5 veya 5'ten büyük olsaydı bir sonraki onluğa yuvarlayacaktım. Devam edelim. Yüzler basamağını yuvarlarken hemen sağındaki sayılara bakıyorum. 2 basamaklı. O zaman 50'den büyük mü küçük mü diye bakıyorum. 50'den küçükse bir önceki yüzlüğe, 50 veya 50'den büyükse bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyorum. Burada 72 olduğu için bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyorum. 500'dü 600'e yuvarlıyorum. 3600 diyorum. Binliğe yuvarlarken binliği işaretliyorum. Sağına bakıyorum. 3 basamaklı. 3 basamaklı olduğu için 500'den küçük mü büyük mü diye bakıyorum. 500'den küçükse bir önceki binliğe, 500 veya 500'den büyükse bir sonraki binliğe yuvarlıyorum. Burada 572, 500'den büyük olduğu için bir sonraki binliğe yuvarlıyorum. 3000'di 4000'e yuvarlıyorum. Bir örnek soru çözelim. 1, 7, 8, 4, 0 rakamlarını birer kez kullanarak yazılabilecek 5 basamaklı en büyük tek doğal sayıyı binler basamağına, 5 basamaklı en küçük çift doğal sayıyı yüzler basamağına yuvarlayarak farkı bulunuz. En büyüğü bulacağız, en küçüğü bulacağız ve 5 basamaklı bulacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. İlk önce en büyük sayıyı bulalım. En büyük sayıyı bulurken rakamların içerisinden ilk önce en büyük olanı seçiyorum. 8'i seçiyorum. 8'den sonra büyük 7'dir. 7'yi seçiyorum. 7'den sonra büyük 4'tür. 4'ü seçiyorum. Şimdi burada dikkatli olmamız gerekiyor. En büyük tek doğal sayı diyor. Tek dediği için buraya 1'i alamam. Buraya 0'ı alıyorum. Birler basamağına 1'i alıyorum. Çünkü tek doğal sayı yapmaya çalışıyorum. Şimdi de en küçük doğal sayıyı bulalım. En küçük doğal sayıyı bulurken en küçük rakamı aramam gerekiyor. Sayıların başında 0 olmayacağı için ilk önce 1'i alıyorum. Yanına 0'ı alıyorum. Sonra en küçük olana bakıyorum. En küçük olan 4. Şimdi dikkatli oluyorum. Çünkü en küçükte de çift doğal sayıyı bulacağım. 7 ve 8 kaldı. 7 mi çift, 8 mi çift? Tabii ki 8 çift. O yüzden 7 yazıyorum. Birler basamağına da 8 yazıyorum. Şimdi sayılarımızı okuyalım. 1, 2, 3 nokta 87.401, 1, 2, 3 nokta 10.478. Şimdi sayılarımızı yuvarlayabiliriz. İlk önce en büyük sayıyı yuvarlayalım.
En büyük sayıyı binler basamağına yuvarlayacaktık. Binler basamağına yuvarlayacağımız için binler basamağını işaretleyelim. Birler, onlar, yüzler, binler. Binler basamağını işaretliyorum. Ve sağına bakıyorum. Sağında 3 basamaklı var. O yüzden 500'e göre yuvarlayacağım. 500'den küçükse bir önceki binliğe, 500 veya 500'den büyükse bir sonraki binliğe yuvarlayacağım. 401 500'den küçük olduğu için bir önceki binliğe yuvarlıyorum. Yani 7000'e yuvarlıyorum. 87.000. Şimdi de en küçük doğal sayıyı yüzler basamağına yuvarlayalım. Birler, onlar, yüzler. Sağına bakıyorum 2 basamaklı. O zaman 50'ye göre yuvarlayacağım. Sağındaki sayı 50'den küçükse bir önceki yüzlüğe, 50 veya 50'den büyükse bir sonraki yüzlüğe yuvarlayacağım. 78 50'den büyük olduğu için bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyorum. Yani 500'e yuvarlıyorum. 1 ve 0'ı aynen yazıyorum. Burayı da 500'e yuvarlıyorum. Şimdi bu iki sayının farkını istiyordu. Farkını bulalım. 0'dan 0 çıkarsa 0 kalır. 0'dan 0 çıkarsa 0 kalır. 0'dan 5 çıkmaz. Buradan alıyorum. Burası 10 oluyor. Burada ise 6 kalıyor. 10'dan 5 çıkarsa 5 kalır. 6'dan 0 çıkarsa 6 kalır. 8'den 1 çıkarsa 7 kalır. Cevabımız 1, 2, 3.76500'dür. Şimdi de doğal sayılarda tahmin konusunu hatırlayalım. Zeynep tatilde önce İstanbul'dan Erzurum'a, Erzurum'dan Adana'ya gidecektir. İstanbul-Erzurum arası 1227 kilometre, Erzurum-Adana arası 839 kilometre olduğuna göre Zeynep'in kaç kilometre yol gideceğini tahmin edelim. Hemen şöyle çiziyorum gözümüzde canlanması için. İstanbul'dan Erzurum'a gidecekmiş. İstanbul, Erzurum ve Adana. İstanbul-Erzurum arası 1227 kilometreymiş. Erzurum-Adana arası 839 kilometreymiş. Zeynep'in kaç kilometre yol gideceğini tahmin edeceğiz. Zeynep'in kaç kilometre yol gideceğini bulabilmek için bu iki sayıyı toplayacağız. 1227 ile 839'u toplamamız gerekiyor. Doğal sayılarda tahmin yaparken yuvarlamadan yararlanacağız. İki sayıyı da onluklara yuvarlamak istiyorum. Birler, onlar, işaret koyuyorum. Sadece bir basamaklı sayı var sağda. O zaman 5'ten küçük mü, 5'ten büyük mü diye bakıyorum. 7 sayısı 5'ten büyük olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlıyorum. Yani 30'a yuvarlıyorum.
1230. 839'u yuvarlayalım. Yine onluğa yuvarlayalım. Onluğa işaret koyuyorum. Sağda 9 var. 9 5'ten büyük olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlıyorum. Yani 40'a yuvarlıyorum. 840. Şimdi topluyorum. 0, 0 daha 0 eder. 3, 4 daha 7 eder. 2, 8 daha 10 eder. 10'un 0'ı elde var 1. 1, 1 daha 2 eder. 2070. Tahminim 2070. Hemen buraya tahmin yazıyorum. Şimdi de gerçek sonucu bulalım. 7, 9 daha 16 eder. 16'nın 6'sı elde var 1. 2, 3 daha 5 eder. 1 de elde 6 eder. 2, 8 daha 10 eder. 10'un 0'ı elde var 1. 1, 1 daha 2 eder. Gerçek sonuç 2066. Şimdi aradaki farkı bulalım. 2070'ten 2066'yı çıkaralım. 2070'ten 2066'yı çıkarıyorum. 0'dan 6 çıkmaz. Bir onluk alıyorum. Burası 10 oluyor. 10'dan 6 çıkarsa 4 kalır. Burada 6 kaldı. 6'dan 6 çıkarsa 0 kalır. 0'dan 0 çıkarsa 0 kalır. 2'den 2 çıkarsa 0 kalır. Aradaki fark 4'tür. Demek ki güzel bir tahminde bulunmuş olduk. Tahmin yaparken isterseniz onluğa, isterseniz yüzlüğe, isterseniz de binliğe yuvarlayıp tahmin edebilirsiniz. İkinci örneğimize bakalım. Samsun ve Adana illerinde hasta arkadaşı için yardım kampanyası başlatan Burak, Adana'da 31.213 kişiye, Samsun'da 17.184 kişiye ulaşmıştır. Bu yardım kampanyasına Samsun ve Adana'dan toplam kaç kişinin katıldığını tahmin edelim. Tahmin ederken yuvarlamadan yararlanabiliriz. Yardım kampanyasına Adana'dan 31.213 kişi katılmış. 31.213. Samsun'da 17.184 kişi katılmış. Bu iki sayıyı toplayacağız. Tahmin ederken yuvarlamadan yararlanacağız. Tahminimi yaparken iki sayıyı da yüzler basamağına yuvarlamak istiyorum. Birler, onlar, yüzler. Sağdaki sayıya bakıyorum 13. 13 50'den büyük müdür, küçük müdür? 13 50'den küçüktür. O yüzden bir önceki yüzlüğe yuvarlıyorum. Yani 200'e yuvarlıyorum. Diğer sayıları hiç değiştirmiyorum. 31.200. Diğer sayıları aynen yazıyorum. Devam edelim. Birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağını işaretliyorum. 84 50'den büyüktür. O yüzden bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyorum. Yani 200'e yuvarlıyorum. 17'yi aynen yazıyorum. 200 yazıyorum.
Şimdi toplayabilirim. 0, 0, 0 daha 0, 2, 2 daha 4, nokta, 1, 7 daha 8, 3, 1 daha 4. Tahminim 48.400. Şimdi gerçek sonuca bakalım. Toplayalım. 3, 4 daha 7 eder. 1, 8 daha 9 eder. 2, 1 daha 3 eder. Nokta. 1, 7 daha 8 eder. 3, 1 daha 4 eder. Şimdi de tahminle gerçek sonuç arasındaki farkı bulalım. Tahminim 48.400'dü. Gerçek sonuç 48.397. Çıkarıyorum. Sıfırdan 7 çıkmaz. Yan tarafa bakıyorum, orada da yok. O zaman yüzlükten alıyorum. Yüzlükten alınca burası 3 oluyor. Burada 10 oluyor. Şimdi artık onluklardan alabilirim. Onluklardan alıyorum. Burası 10 oluyor. Burada ise 9 kalıyor. 10'dan 7 çıkarsa 3 kalır. 9'dan 9 çıkarsa 0. 3'ten 3 çıkarsa 0 nokta. 8'den 8 çıkarsa 0. 4'ten 4 çıkarsa 0 kalır. Demek ki aradaki fark 3'tür. Güzel bir tahmin yapmışız. Devam edelim. Yeni eve taşınan Aslan ailesi Senih'in odası için 5000 lira bütçe ayırmıştır. Dolap 2350 lira, yatak 1780 lira, masa 750 lira olduğuna göre halı için ne kadar kalmıştır? Aslan ailesi Senih'in odası için 5000 lira bütçe ayırmış. Demek ki 5000 liraları varmış. Dolap 2350 liraymış. Yatak 1780 liraymış. Masa ise 750 liraymış. Hepsini toplayalım. Ne kadar ettiğini bulalım. Sıfırları toplarsak 0 eder. 5, 8 daha 13. 5 daha 18 eder. 18'in 8'i elde var 1. 7, 7 daha 14. 3 daha 17. 1 de elde 18 eder. 18'in 8'i elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 de elde 4 eder. 4880 lira tutmuş. 5000 lira ayırmışlardı. 4880'i çıkaralım. Halı için ne kadar kaldığını bulalım. 0'dan 0 çıkarsa 0 kalır. 0'dan 8 çıkmaz. Komşuma gidiyorum. Komşumda da yok. Binliklere gidiyorum. Buradan alıyorum. Burada 4 kalıyor. Buraya veriyorum 10. Şimdi komşumdan alabilirim. Komşumdan istiyorum bir tane. Burada 9 kalıyor. Burası 10 oluyor.
10'dan 8 çıkarsa 2 kalır. 9'dan 8 çıkarsa 1 kalır. 4'ten 4 çıkarsa 0 kalır. Senih'in halısı için 120 lira kalmıştır. Cevabımız 120. Bu sorumuzla birlikte konumuzu da bitirmiş olduk. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı, kanalımı Facebook ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.